Tam üç yıl önce beni ve ailemi en çok üzen ayrılıklardan birini yaşayarak evime veda etmiştim. Bugün en az Göztepe'ye imza attığım ilk günü kadar mutluyum. Bu şanlı formayla sahaya çıktığım ilk an kadar heyecanlıyım. Herkes gün olur evine geri döner. Ben de bugün yeniden evdeyim. Şimdi eski günlerde olduğu gibi savaşma zamanı.
Yollar dar, yollar bana. Yollar sana, yollar koş. Ama hasret sana, hasret bana. Hasret yakar, hasret zor.